Ya şöyle, yani tabii buradan mezun olduğumdaki durumum biraz daha hani belirleyici olacak onunla ilgili.
Gelecekte hayallerin, hedeflerin nelerdir? Hı
Hani tekrar belki Bursa'ya dönme planlarım olabilir. Ben bir devlet hastanesinde şu an hani çalışmak istemiyorum. Muhtemelen özel bir hastanede çalışırım.
hı.
Ama sadece atıyorum estetikte değil de bazı atıyorum meme rekonstrüksiyonu veya işte yüz bölgesinin rekonstrüksiyonu, böyle alanlarda da çalışmak istiyorum.
Hı hı.
Tabii ki herkes gibi, her plastik cerrah gibi estetik vakalarda yapmak istiyorum. O yüzden yüksek ihtimalle özel bir hastaneyle çalışırım. Belki yurt dışı imkanları olursa oraları değerlendiririm. Tabii bir yandan şey isteğim de var. Sadece böyle bir cerrah olarak kalıp değil de akademik boyutuyla da ilgilenip işte ileride bu alanda bir hoca olmayı da olmakla ilgili de bir düşüncem var. İşte Bursa'ya dönüp Uludağ Üniversitesi'nde belki kalabilirim. Öyle bir hedefim de var. Buranın da zaten bir avantajı da bu oluyor. Yani akademik anlamda sizden çok fazla bir şey bekleyen, aynı zamanda yardım eden, yani hocaları kastediyorum bu anlamda, bekleyen bir yer gerçekten. Yani buradan çıktığınızda bu işlere zaten bir adapte olmuş oluyorsunuz. İsteseniz de istemeseniz de. Yani buradan sonrası bir adım öteye taşımak oluyor. Öyle bir plan. Bakalım inşallah.